Tarih aynı zamanda ahaliye, tebaaya hmm. kimlik vermenin en temel araçlarından biri.
Siyasi ihtiyaca göre tarih yazılır.
Yazılır ve kimlik verilir. Evet. İşte bu orijin meselesi de, Hakan'ın üzerinde durduğu orijin meselesi de, benim üzerinde durduğum orijin meselesi de bu kimlikle alakalı bir problem.
Şimdi biliyorsunuz çok tartışıldı bir zamanlar bu. Yani Cumhuriyet'in başlarında, Osmanlı'nın sonunda Cumhuriyet'in başlarında Osmanlıların et, etnik menşei meselesi çok hararetle e, tartışılan e, bir şeydi.
Hı hı. Evet. Evet. Makale, kitaplar yazıldı.
Çünkü makale, kitap, karşı kitap, karşı tez, işte e, dışarıdan da katılanlar oluyordu.
Evet. Hı hı.
Yani Osmanlı'nın kuruluşu üzerine hala aslında e, epey bir tartışma var tabii ki.
Epey bir tartışma var.
Yani e, bir e, şey midirler, e, kabile midirler, gazi midirler, kabile e, ilişkilerinin çözüldüğü bir dünyada mı ortaya çıktılar, yoksa e, çıkmadılar mı?
Özellikle ihmal edilen yanlarından biri Bizans'la ilişkisi, Roma'yla ilişkisi nasıldı?
Bizans'la olan ilişkileri, eh, yani e, onları da söyleyenler var ama bizde özellikle Türkiye içinde ihmal ediliyor, doğru.
Yani o. Hı hı.
Şimdi bunların olduğu e, bir dünyada e, Fuat Köprülü'nün tabii ki çok büyük bir e, yeri var. E, Fuat Köprülü e, bin dokuz yüz yirmi beş yılında e, ya bu Osmanlı kroniklerindeki e, ne jeneoloji olursa olsun bunların hepsi menkıbedir, e, hiç önemli değildir demiş.
Hı hı.
Ondan sonra e, tabii e, Fuat Köprülü'yü e, Fuat Köprülü tabii ki Fuat Köprülü işte Köprülüzade Mehmet Fuat, o Köprülüler vezir ailesinin kadın kolundan e, geliyor galiba.
Fuat Köprülü dedi ama biraz Fuat Köprülü'yü azıcık tanıtmak lazım. Biraz biraz bence söz edelim. Yani kimdi?
E, bir e, Osmanlı Darülfünun'unda müderris, Türk Edebiyatı'nda e, çok yetkin, e, özellikle e, şeyde edebiyat tarihçiliği açısından. Fakat öte yandan da Demokrat Parti'nin dört kurucusundan bir tanesi.
İşte biri.
Evet.
Dışişleri Bakanı.
E, dörtlü takriri de var.
Ünlü bir politikacı
Evet.
Ünlü bir politikacı, Dışişleri Bakanı
ama tarihçiliği politikacılığını yener.
Yener.
Siyasetçi tarafını bir tarafa bırakıp tarihçilik tarafını konuşuyorduk. Ne yapıyor Fuat Köprülü bu konuda?
Ya Fuat Köprülü e, ilginç şeyler yapıyor. Önce e, bu Osmanlı e, kroniklerinde anlatılan şeyler tamamen menakıptır, hiçbir kıymet harbiyesi yoktur. Biz e, bunu bilemeyiz gibi bir tavrı var. E, sonra ünlü e, Avusturyalı tarihçi Paul Wittek e, Osmanlı İmparatorluğu'nun e, kuruluşu üzerine olan ünlü makalesini yazdığı zaman e, Wittek diyor ki çok haklı olarak, yani e, bin dokuz yüz otuz bir filandır. E, çok haklı olarak e, diyor ki ya Osmanlılar kendileri karar vermiş değil. Yani bir Gökalp'ten gösteriyorlar, bir Günalp'ten gösteriyorlar şeylerini, soylarını.
Çelişki var.
Dolayısıyla e, biz bunlar yani kayı olduklarını söyleyemeyiz diyor. Yani hakikaten ben de öyle e, düşünüyorum. Kesin bir şey e, söyleyemeyiz. Fuat Köprülü bunun üzerine bir e, kıymetli arkadaşım, dostum falan filan diyor Wittek'e ama e, Wittek'e karşıtlık içinde önce Fransa'daki bir konferans serisinde, sonra bin dokuz yüz kırk üçte An, şeyde Ankara'da bir büyük makale yazıp Osmanlıların aslında kayı olduğunu ispatlamaya e, şey yapıyor, e, düşüyor. Uydurmayı e, yapamazlardı e, diyor. E, bence e, böyle e, cahil toplumlarda, illiterate e, toplumlarda pekala <laughs> yapılırdı. E, niçin yapamazlardı, kim karşı çıkacaktı, kimin umurundaydı, onları geçelim. Bir şeyi söyleyeyim yalnız, şimdi Cumhuriyet döneminde, bugünkü Cumhuriyet'te artık kayı boyundan gelmenin bizim için bir iman unsuru olduğunu başta konuşmuştuk. Ee, anlamsız bir direncimiz var. Çocuklara papağan gibi ezberletiyoruz. Herkes böyle biliyor filan. Peki Cumhuriyet'in ilk başlarında resmi ideoloji ne diyordu? Resmi tarih yazımı. O bin dokuz yüz otuz bir yılındaki meşhur e, tarih kitabından küçük bir alıntı yapayım.
Bu okullarda okutulmak üzere hazırlanan ders kitabı.
Okullarda okutulmak üzere e, hazırlanan ders kitabı. E, oradan küçük bir alıntı yapayım. E, ilk giriş cümlesi Osmanlı Türklerinin menşei. Osmanlı Devleti'ni tesis eden ve sonradan Osmanlı namını alan Türklerin nereden ve ne zaman Anadolu'ya geldikleri henüz ilmi bir surette tespit edilmiş değildir. Osmanlı hükümdarlarının Oğuz Han'a kadar giden bir silsile nameleri varsa da bu sonradan uydurulmuş bir şeceredir. Şimdi biraz tabii ki burada istihza var. Çünkü bu kitaplar e, Etrüsklerin, Liguryalıların, e, Makedonyalıların bile e, Türk olduğunu biliyorlardı.
Türk olduğunu söyleyecek.
Fakat şimdi e, Osmanlıların kim olduğu belli değildir diyor. Ha, ilmi olan budur, doğrudur. Hakikaten kim oldukları belli değildir. Bir şey söyleyemezsiniz akademik olarak. Fakat ilginç olan e, bunu yazan insanlar çok o kadar akademik tarihçilikle başları hoş adamlar değildi. Etrüsklerin kim olduğunu biliyorlardı da Osmanlı'nın hele ki Osmanlı okullarında e, Kayı boyundan geldiği öğretilirken bilmemeleri mümkün değil.
Değil.
E, dolayısıyla burada Osmanlı resmi tarihini bir tarafa iteleyip Cumhuriyet'te başka bir e, sayfa açmaya bir yönelim var. Resmi tarihler de değişiyor arkadaşlar. Yani Osmanlı'da kayıdan geldiği söylenirken Cumhuriyet'in ilk başında hiç belli değil diye akademik bir tavır e, takılıyor. Akademik skeptik bir e, tavır takınmış durumdalar. E, fakat